Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle geleceğin savaş teknolojisi hakkında konuşacağız. Evet, doğru tahmin ettiniz. Konumuz İHA'lar, yani insansız hava araçları. Bu teknoloji, savaş alanlarında devrim yaratıyor ve gelecekte nasıl bir rol oynayacaklarını anlamak için derinlemesine bir inceleme yapacağız. Geleceğin savaşlarını İHA'lar mı yönetecek? Bugün bunu konuşacağız. İHA'lar, sadece gözetleme yapmakla kalmıyor, aynı zamanda savaşların sonucunu bile değiştirebiliyor. Bu araçlar, modern savaşın en önemli unsurlarından biri haline geldi. İnsansız hava araçları, kısaca İHA'lar, artık sadece gözetleme yapmıyor, savaşların sonucunu bile değiştirebiliyor. Bu araçlar, yüksek çözünürlüklü kameralar ve gelişmiş sensörlerle donatılmış durumda. Bu sayede düşman hareketlerini anında tespit edebiliyor ve stratejik avantaj sağlıyorlar. Peki, İHA'lar tam olarak nedir ve nerelerde kullanılır? İHA'lar, içinde insan olmadan uzaktan kumanda ile veya kendi kendine uçabilen hava araçlarıdır. Bu araçlar, askeri operasyonlardan insanları kurtarmaya kadar birçok alanda çalışıyor. Ayrıca doğal afetlerde arama kurtarma operasyonlarında da kullanılıyorlar. İçinde insan olmadan, uzaktan kumanda ile veya kendi kendine uçabilen bu araçlar, askeri operasyonlardan insanları kurtarmaya kadar birçok alanda çalışıyor. Örneğin, yangın söndürme operasyonlarında, tarımda mahsul izleme ve ilaçlama işlemlerinde de kullanılıyorlar. Bu çok yönlülük, İHA'ları sadece askeri değil, sivil alanlarda da vazgeçilmez kılıyor. Mesela Türkiye'nin Bayraktar TB2, Anka ve Akıncı İHA'ları, Suriye, Libya ve Karabağ gibi yerlerde çok başarılı görevler yaptı. Bu İHA'lar, düşman hedeflerini etkili bir şekilde tespit edip imha edebiliyor. Ayrıca bu operasyonlar sırasında insan kaybını en aza indiriyorlar. Şimdiki İHA'lar sadece uçmaktan çok daha fazlasını yapabiliyor. Örneğin bazı İHA'lar yerden havaya füzeler taşıyabiliyor ve bu füzeleri hedeflerine yönlendirebiliyor. Ayrıca elektronik harp özellikleri sayesinde düşman iletişim sistemlerini bozabiliyorlar. Yapay zeka, süper kameralar ve elektronik harp özellikleri sayesinde artık savaş uçakları gibi ağır silahlar taşıyabiliyorlar. Bu özellikler İHA'ları daha da güçlü ve etkili hale getiriyor. Yapay zeka, İHA'ların otonom olarak karar vermesini ve görevlerini daha hızlı ve verimli bir şekilde yerine getirmesini sağlıyor. Peki, gelecekte İHA'lar nasıl kullanılacak? Gelecekte İHA'ların daha da gelişmiş versiyonlarını göreceğiz. Bu İHA'lar daha uzun süre havada kalabilecek, daha ağır yükler taşıyabilecek ve daha karmaşık görevleri yerine getirebilecek. Ayrıca yapay zeka ve makine öğrenimi sayesinde İHA'lar daha da otonom hale gelecek. 2035 yılına kadar kara, hava ve deniz kuvvetleriyle birlikte uyumlu bir şekilde çalışabilecekleri düşünülüyor.
Bu entegrasyon, askeri operasyonların daha koordineli ve etkili olmasını sağlayacak. İHA'lar, kara birliklerine hava desteği sağlayacak, deniz kuvvetlerine ise keşif ve gözetleme desteği sunacak. Ama İHA'ların gelişmesi bazı etik ve güvenlik sorularını da ortaya çıkarıyor. Örneğin, otonom İHA'ların kendi başlarına ölümcül kararlar alması doğru mu? Bu, savaşın insan kontrolünden çıkması anlamına gelir mi? Bu sorular, İHA teknolojisinin geleceği hakkında önemli tartışmalara yol açıyor. Kendi kendine karar veren İHA'ların ölümcül kararlar alması doğru mu? Bu, savaşın insan kontrolünden çıkması anlamına gelir mi? Ayrıca, bu tür İHA'ların yanlış kararlar alması durumunda ne olacak? Bu sorular, İHA teknolojisinin etik ve güvenlik boyutlarını gözler önüne seriyor. Bilgisayar korsanlarının saldırılarına karşı ne kadar güvenliler? İHA'lar, siber saldırılara karşı ne kadar korunaklı? Modern savaşın en büyük tehditlerinden biri. Eğer bir İHA düşman tarafından ele geçirilirse, bu büyük bir güvenlik açığı yaratabilir. Bu nedenle İHA'ların siber güvenliği, üzerinde durulması gereken önemli bir konu. Türkiye, bu konuda dünyanın en iyi 5 ülkesinden biri. Türk İHA'ları, dünya çapında büyük bir başarı elde etti ve birçok ülke tarafından örnek alındı. Türkiye, İHA teknolojisinde lider konumda ve bu alandaki yenilikçi projeleriyle dikkat çekiyor. Kendi projelerimizle daha uzağa uçabilen, yapay zekalı ve süpersonik İHA'lar yapmayı hedefliyoruz. Bu projeler, Türkiye'nin İHA teknolojisinde daha da ileri gitmesini sağlayacak. Süpersonik İHA'lar, daha hızlı ve etkili operasyonlar gerçekleştirebilecek. Sizce İHA'lar ileride savaş uçaklarının yerini tamamen alır mı? Bu, askeri stratejistler arasında büyük bir tartışma konusu. İHA'lar, savaş uçaklarına göre daha ucuz ve daha az riskli. Ancak, savaş uçaklarının sahip olduğu bazı avantajlar da var. Bu nedenle, gelecekte İHA'lar ve savaş uçakları birlikte çalışabilir. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, videoyu beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın. İHA'lar hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelecekte nasıl bir rol oynayacaklarını düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.